Selam herkese. Saçlarımı tekrar gri yapmaya karar verdim ama şu an çok koyu bir renk olduğu için önce açmam gerekiyor. Ben saçlarımı açıcıyla yani Oryal'le açmadığım için de bugün boyalarla nasıl açtığımı ya da açmaya çalıştığımı göstereceğim size. Daha önceki gri saç videomu izlediyseniz normalde sarı ve griyi karıştırarak tek seferde uyguluyorum. Ama bu defa saçlarım oldukça koyu olduğu için öncelikle açmam gerekiyor. Hatta boyayla tam olarak istediğim tonu elde edebilecek miyim, açabilecek miyim o konuda da pek emin değilim. Ama denemiş olacağız. Exicolor markasının 12.01'ini kullanıyorum. Nevacolor'ın bulamadığım için. 12 ne boyuyordum Nevacolor'da da 12.01 boyuyordum. Artık iyice benim de beynim yandı. Ay bunu çalkalıyorum. Bunu Nevacolor'ın boyası kadar sevmedim nedense. Birazcık daha çiğ bir sarı bırakıyor. Aslında ismi yoğun küllü süper açıcı ama Nevacolor'ın olan daha önceki videomdaki olan boya bence daha güzel. Gerçekten biraz daha küllü bir ton veriyor. Bu biraz cırtlak bir sarı. Bundan hepsini koymak istemiyorum. Farklı bir boya koyacağım. Yani boyalarımı da ziyan etmek istemediğim için elimde de olan boyaları böyle aralara sıkıştırıp değerlendirmeye çalışıyorum. Bu da Nevaton'un. Bundan bahsettiğim bir video vardı. Yayınladım mı yayınlamadım mı <laughs> bilmiyorum. Nevaton'un 12.0 fil dişi rengi. Bu da küllü değil. Yani saçım cırtlak bir sarı olacak bu boyamanın sonucunda muhtemelen. Ben bu arada bu fil dişi renginden 1,5 tüp koydum. Ayrıca bu Nevaton'un boyalarını internette de çok kolay bir şekilde bulabilirsiniz ve bu kutunun içerisinden normal boyalar gibi tek bir boya çıkmıyor. Bu her ikisi de tek bir kutunun içerisinden çıkıyor. Oksidanı da tabii iki boya için 100 ml'lik oluyor. Sadece böyle poşet şeklinde oluyor yeni ambalajlarda. Eskiden tüp şeklindeydi. Ama olsun, ambalaj önemli değil yani. Exicolor'dan da çok az bir şey koydum. Yani bu boyayı bitirmeye çalıştığım için koydum. Hiç koymasam da olurdu. Çünkü numaraları birbirine çok yakın. Biri 12.0, biri 12.01. Ben açıcı olarak 40 volümlük bir oksidan kullanacağım. Bu da %12 oluyor. Normalde sarı boyaların yani market bu boyaların içerisinde çıkan oksidan en fazla, ki en fazla değil, sarılarda %9 oluyor. Yani bu da 30 volüm yapıyor.
Ama ben 40 volüm kullanacağım. Daha fazla açılmasını istediğim için. Ama şunu da unutmayın. 40 volüm demek daha fazla açılmasını sağlamak demek. Saçın daha fazla yıpranmasını göze almak demek. Siz eğer aynı şekilde yapacaksanız, saçınızı boyayla açacaksanız hemen aynı gün ya da ertesi gün griyi üzerine boyamak zorunda değilsiniz. İsterseniz birkaç gün ara verin, saçınızı dinlendirin. Ben sadece acelem olduğu için ben de bugün yapmayacağım. Yarın boyayacağım griyi. Tabii şu an istediğim sarıyı elde edersem, elde edemezsem ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Ve farklı gri boyalar deneyeceğim. Bir tanesini hiç denemedim. Bir tanesini sürekli kullanıyorum. Ama siz onu bilmiyorsunuz. Kolestonları kullanmayacağım bu defa. Beğenmediğim için değil kesinlikle. Sadece yeni şeyler deniyorum. Bu boya oldukça fazla. Saçlarımı bayağıdır boyamadığım için o ayarı artık unutmuşum. Diğer videomu izleyerek saçlarını boyayanlar arasında aynısı oldu diyenler de var. Benimki seninkine benzemedi diyenler de var. Bu tamamen saçınızın alttaki rengiyle alakalı bir durum bence. Yani normal sarı saça benim kullandığım boyaları boyarsanız tabii ki daha farklı bir sonuç elde edersiniz. Aynı benim tonumda o kadar açık beyaza yakın bir sarı üzerine boyarsanız da benimki gibi bir sonuç elde edersiniz. Ben o boyaları koyduktan sonra arka planda gidip saçlarımı başka bir boyayla boyamadım sonuçta. Sizin saçınızda oryal mi var, ne var bilmiyorum. Yani ben çeşit çeşit saç olduğunu düşünün ve ben hepsine yani nasıl yetişebilirim ki, ben kuaför değilim. Tamamen saçlarımı çok küçük yaştan beri boyayan ve hiçbir zaman kuaföre ihtiyaç duymamış bir insanım. Ama başkalarının saçları hakkında bir bilgim yok. Sadece etrafımdaki <laughs> insanların saçlarını boyuyorum. Bu kadar yapabildiğim şey. Ben sadece yaptığım tarifi gösteriyorum. Ayrıca lütfen tek bir kişiye bağlı kalarak da saç boyama videosu izlemeyin. Bir sürü saç boyayan insan var. Gidin hepsini izleyin. Hızlandırarak izleyin gerekirse. Yani bilgi edinmek için izleyin. Hepsine bakın. Birinde bir boyayı beğenirsiniz. Diğerinde farklı bir boyayı beğenirsiniz. Belki karıştırarak kendinize en uygun tarifi bulursunuz bu şekilde. Yani kesinlikle benim dediğimi yapmak zorundasınız diye bir şey demiyorum. Ama ben birebir kendime ne yapıyorsam onu gösteriyorum. Sonucu da dahil olmak üzere. Ve saçlarınızı da Oryal'le açmak istiyorsanız, boyayla değil de, o zaman sizi çok güvendiğim Emine Deli Göz'ün kanalına yönlendireyim. O saçlarını Oryal'le açıyordu daha önceden ve saçları çok sağlıklı gerçekten Oryal'le açılmış bir saça göre. Ben kendime güvenemediğim için Oryal'e bulaşmıyorum açıkçası. Ama siz Oryal kullanıyorsanız ya da kullanmak istiyorsanız onun videolarına bakarak nasıl açtığına, hangi açıcıları kullandığına bakabilirsiniz. Şimdi ben bunu bitireyim. İkinci kısımda görüşelim çünkü çok uzun olacak video. Saçım gördüğünüz gibi neredeyse Oryal'le açılmış gibi oldu. Ama bunun benim saç rengimdeki etkisi olduğunu lütfen unutmayın. Şimdi ilk olarak tamamını boyamadan önce bir tane boya denemek istiyorum. Palette'nin bu U71 buzul grisi rengi. Burada görünen renk tamamen gri. Saçlarımı açmak için fil dişi rengini kullanmıştım aynı markanın. Bu da Gümüş Rüya isimli boyası. Bunun bir numarası yok. Yani bir sayısı yok. Sadece üzerinde Gümüş Rüya yazıyor. Aklınızda bulunsun. Palettenin boyasının etkisini tek başına merak ettiğim için öncelikle bir tutam palette boyayacağım. Hem ben hem de sizler rengi görmüş olacaksınız. Yani bu şekilde açılmış bir renge göre ne renk sonuç vereceğini görmüş olacaksınız. Daha açık olsa tabii ki daha güzel olurdu ama ben tekrar bir kat daha boyamamaya karar verdim. Çünkü dediğim gibi Roaccutane kullandığım için saçlarım çok daha fazla yıpranıyor normal insanlara göre. Nevaton'un boyasının ne renk yaptığını biliyorum aslında ama yine de size göstermek için ikisini de yan yana boyayacağım birer tutam şeklinde. Önce bunların verdikleri, tek başına verdikleri renkleri göreceğiz. Ondan sonra da tüm saçlarımı boyayacağım. Karıştırıp sonucunun ne olduğuna bakacağız. Başlayalım. Bu palettenin boyası şimdilik küçük bir tutama yetecek kadar hazırladım. Önemli olan kısmı dip olduğu için. Çünkü oralar koyu olan kısımlar olduğu için oradaki etkisi ne olacak? Bizim için şu anda o önemli. Bunu da Nevaton'un boyasıyla boyayacağım. Oksidan olarak ikisini de kendi paketlerinden çıkan oksidanlardan kullandım. İkisi de bitti. Bunları bekletip yıkayıp kurutup geliyorum. Aslında tam olarak beklediğim gibi oldu. Diplerimde neredeyse etkileri olmadı. Hatta yanına şöyle eski halinden bir tutam alırsak hepsi daha iyi anlaşılacak. Tam olarak gri rengi veren paletteninki oldu. Diğeri neden olmadı anlamadım. Biraz ıslak bu tutam hala. Yani diğerine göre evet bir küllülük var diyebilirim normal tona göre. Islak olduğu anlaşılıyor zaten şu an ortadaki tutamın. Ama yine de buna göre çok hafif bir değişim var. Ben normalde Nevaton'u kullanıyorum ve saçlarım buradaki renge çok yakın oluyor. Ama neden böyle oldu? Belki de boyayı ayarlayamadım. Çok az miktarlarda karıştırdığım için belki de oksidanı fazla geldi. Rengini vermedi güzel bir şekilde. Ama diplerden hiç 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 memnun değilim. Şu ayrıma bakar mısınız? Yani siz de çok hafif bir renk değişimi olmasını göze alıyorsanız açmadan bu tondayken boyayabilirsiniz. Yine de bir hepsini boyayacağım. İki boyayı karıştırarak boyayacağım. Bir de öyle sonucu görelim. Ben aslında daha farklı bir tarifle çok güzel bir saç boyama videosu çekmiştim. Bundan Yaklaşık bir yıl önce, hatta tam bir yıl önce. Ama yayınlamadım onu. Çünkü orada tavırlarından hoşlanmadığım biriyle ilgili bir şeyler söylüyordum. Ve sonra baktım ki benim karışmamı gerektirecek bir durum yok. İnsanlar kendi aralarında anlaşıyorlar bir şekilde. Yani benimle hiç alakası olmayan bir durum. Tamamen hiç alakası yok diyemem de. Yani kişisel olarak beni hedef alan bir durum değil. Ama ben nedense kendimi başka insanları da savunmak zorunda hissettiğim için kendimce bir şeyler söylemiştim. Saç boyam gerçekten çok güzel olmuştu ama sondaki yaptığım konuşmada tamamen ondan bahsettiğim için böyle video çok kel alaka bir şekilde bitecek oraları kesersem. Yani bu şekilde şimdi diplerimi boyayacağım. Daha sonra da uçlarını boyayacağım. Çok ben özene özene boyamadığım için saçlarımı şu şekilde boyayın, şöyle ayırın, şöyle sürün gibi şeyler söyleyemeyeceğim. Ben en hızlı şekilde, en sallama şekilde boyuyorum saçlarımı. Hiç gerek yok daha fazlasına. Nihayet bitti. Şimdi sırasıyla ilk halini, sonra da o sarı, cırt sarı halini koyacağım yan tarafa. Koydum mu? <laughs> Koymuşumdur herhalde. Bu renge tam gri diyemem. Aynada gördüğüm yoğun küllü bir sarı. Ama kamerada birazcık daha koyu çıkıyor şu an. Onu bir düzeltebilir miyim? Bakalım. Aynen. Tamam. Aynada gördüğüm rengin aynısı şu anda bu. Şu anki renkten memnunum açıkçası. Tabii ki daha fazla gri olmasını isterdim ama ben Nevaton'un boyasıyla karıştırdığım için böyle oldu muhtemelen. Eğer siz tam gri istiyorsanız tutam testinde de gördüğünüz gibi palettenin U71 boyasını boyayarak gri saç elde edebilirsiniz. Evet, diplerimde birazcık sarılık var ama ben bu kadar bile düzelteceğini düşünmüyordum. Tutam testinde çünkü diplere hiçbir etkisi olmamıştı boyaların. Muhtemelen o an düzgün boyayamadığım için. Şu an bir en azından hafif de olsa küllülük var o turunculuktan. Ya eser var. Tam olarak gitmiş değil ama o şekilde turuncu kalıp buralarım bu şekilde küllü sarı olsaydı işte ya da açık gri. Aynen buzul gri gibi de aslında. Olsaydı o zaman çok sırıtacaktı. Şu anki hali bence iyi. Kesinlikle kullanılabilecek bir saç olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsınız. Tüm kusurları, hataları görebilirsiniz şu an net bir şekilde. Tabii ki de yansımalar var. Hiçbir şekilde reddetmiyorum ama bu saçta açıcı olmadığını, bu saçın boyayla açıldığını ve tam açık olmadığını buraların. Turuncu da benim kendi tercihen bıraktığımı unutmayın. Eğer buraların da buralarımla aynı olmasını isteseydim bir kat daha boyardım saçlarımı sarı açardım. Yani siz de saçlarınız turuncuysa, turuncu tonlarındaysa Bu tonu elde edeceksiniz. Buraları elde edemeyeceksiniz. Hazır bunu söylemişken diğer videoma ilgi gösteren, izleyen herkese öncelikle teşekkür ederim. Orada bazıları ben yaptım aynı senin gibi oldu çok teşekkürler derken bazıları da ben yaptım senin gibi olmadı diye yorum yazmışlar. Ya bunu videoda da defalarca belirttim. Saçlarınız benimkiyle aynıysa aynı renk olacaktır. Farklı birini izlediğiniz zaman da eğer o kişinin boyadığı saç tonuyla saçlarınız aynı değilse, birebir aynı değilse kesinlikle sizin sonucunuz da aynı olmayacaktır. Yani ben burada bir saç uzmanı değilim zaten. Kendi yaptığım tarifi paylaşıyorum sadece. Kendi karıştırdığım boyaları gösteriyorum. Farklı şeyler denedikçe de bunları sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Ben her saça nasıl olur, o saç nasıl açılır, ne kadar açtınız, neden tutmadı, yani bütün detayları bilmem imkansız. Bütün detaylara yetişmem, herkese yetişmem imkansız ama elimden geldiğince cevaplayacağıma söz veriyorum. Videonun altındaki yorumlarda dediğim gibi. Ve gerçekten burada ne kadar motivasyonumun kırıldığını tahmin edemezsiniz. Diğer videom, saç boyama videom oldukça güzel bir izlenme sayısına ulaştı bence. Ama hala yorumlarda saç boyalarının numaralarını soranlar var. Videoda defalarca söylüyorum, gösteriyorum. Videonun açıklamalar kısmına bile yazmışım. Ama zahmet edip insanlar izlemek, bakmak, okumak yerine sizin emeğinizi hiçe sayarak sizden o yoruma cevap vermenizi bekliyorlar. Ben gerçekten kendi hakkıma giremem. Bunu diğer videolarımda söylediğimi de duyacaksınız. Tekrar tekrar söyleyeceğim belki de ama buranın şartları neyse burada var olmak için bunları yapmak zorundayım ve öyle de yapacağım. Bazıları için bu durum bir emek harcanmamış gibi gözüküyor olabilir ama bu işin gerçekten arka planında zorlayıcı şeyler var. Hazırlık süreci var. Daha sonra bu videoyu çektikten sonra bunun montajlama aşaması var. Gerçekten uğraşılıyor. İçeride siz de gördüğünüz saçlarım terlemiş, bıyıklarım terlemiş bir şekilde sizin karşınıza çıkıyorum bu videoyu çekmek için. Bu yüzden şimdi sizlerden bir taraflarımı yırtmadan beğeni istiyorum, yorum istiyorum. Umarım desteklerinizi benden esirgemezsiniz ve burada daha profesyonel, daha düzgün, daha fazla içerik üretebilmem için benimle birlikte olursunuz, destek olursunuz. Bunu yapacak birçok kişi olduğuna inanıyorum. Bu inancı bana aşılayan, bana özelden yazan ya da yorumlarda güzel yorumlarını esirgemeyen herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten büyük bir motivasyon kaynağı oluyor kötü şeylerin yanında böyle şeyleri görmek. Kendinize dikkat edin ve mümkünse hoşça kalın. İkisi de neredeyse aynı ton olduğu için biri 12, biri 2. <laughs> Bir şey oturtamamış olmamla alakalı. Kutandan, stresten, her şeyden şaftım kaymıştı. Eski halime benzedim. Ya kıyamam sana ya. Vallahi sen de zorlanıyorsun da ama. <laughs>